Çünkü biz öğrenciyiz zaten, oyun konsolu.
Her şey bizim için uygun yani.
Aynen. Ev olan arkadaşlarımız var.
Evet.
Tost makinesi veririz.
Evet. Evet. Aynen.
Toplam değeri 2709 lira.
2000 lira abi, az mı? Az mı?
Aynen aynen, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Az mı? Aynen.
Çok güzel. Ben çok iyi yarışıyoruz ya. <laughs> Çok iyi ya. Toplam ne kadar olmuş bakalım.
Toplam ödül değeriniz Amerika turuyla birlikte vardı.
Toplam acaba ne kadar oldu? Bir Amerika vardı, evet.
Ah, kalbim.
20.262 lira.
Abi çok iyi ya, çok iyi, çok iyi.
Süper.
Aynen, aynen.
Süper.
Çok güzel ya.
Gayet güzel.
Evet, bence de. Tebrik ediyorum.
Süper.
İstediğimiz her şeyi yap.
Evet.
Şimdi 20.262 liralık ödülü isterseniz alıp gidebiliyorsunuz. Ya da devam deyip 6. soruyu görüp 60 saniye daha ödül havuzuna girip istediklerinizi alabiliyor veyahut da büyük ödüller için oyun oynayabiliyorsunuz. Jokerleriniz yok.
Jokerimiz yok, evet.
6. soru 60 saniye kazandırır. Tamam mı? Devam mı?
Tamam diyorum.
Tek başına tamam diyorum.
Ben tamam diyorum. Sen devam diyorsan aşağıda koşabilirsin.
Zaten kararı tek başına o verebiliyor.
<laughs> Yani ben riske atmak istemiyorum.
Ya öyle mi?
Evet.
Aa,
Evet.
Sen ne
hocam.
<laughs>
istersen söyle, bizim için geçerli olan sadece onun dediği.
Ya.
Ben onun kararına çok önem veriyorum. Ama şimdi bilmediğimiz çok alakasız sorular çıkabilir, biliyorsun. Çok çok alakasız bilimden bir soru gelebilir. Tarih gelebilir ki geliyor. Yani ben kaybetmek istemiyorum Amerika'yı açıkçası. Para her zaman kazanılır, tatil her zaman gelmez.
Tabii. Yani evet. Aynen. Aynı fikir.
Biz buraya eğlenmeye geldik, ilk amacımız.
Aynen.
Eğlendiğimizi de düşünüyorum.
Aynen, çok eğlendik.
O zaman yeter mi?
Aynen. Tamam, o zaman yeter diyelim biz.
Sen söyleyemiyorsun bunu.
Ya ben
Sen söyleyemiyorsun.
<laughs> Bak bak bak.
de. <laughs> Sen söyle o zaman.
Sen söylemiyorsun, ben söylüyorum. <laughs> Elif. Tamam mı, devam mı?
Desteğin var değil mi? Onayın var.
Onayım olmasa ne yapacağım zaten sen karar veriyorsun.
<laughs> O kadar da değil canım. Yani Amerika'yı riske etmeye göze alabiliyor muyuz?
Hayır. Tamam.
Alamıyoruz. O yüzden biz tamam demek istiyoruz.
Evet.
Tamam diyorsunuz.
Tamam diyoruz.
Tamam.
Peki 20.262 liralık ödülle Amerika turuyla sizleri uğurluyoruz.
Gayet iyi.
Tebrikler, iyi yolculuklar.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Murat Bey.
Rica ederiz.
Çok çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Ne tarafa gidiyoruz?
Elif ve Evrim'e iyi yolculuklar. Kapanmadan kazan kazandırmaya devam ediyor.
Bir anne oğul geliyor kapanmadan kazandı yarışmak üzere. Kerem ve Gamze. Gamze 45 yaşında emekli. Kerem 21 yaşında matematik bölümü 2. sınıf öğrencisi. Kerem ve Gamze kapanmadan kazandı. Hoş geldin Gamze.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldin Kerem. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz siz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Çok genç görünüyorsunuz. Hangi ara emekli oldunuz?
30 Ocak itibariyle emekli oldum. Yaşı bekliyorum. 3,5 sene var. 44 yaşındayım.
Hiç göstermiyorsunuz.
Ay ne güzel.
Ve sen okuyorsun matematik
<laughs>
Ben okuyorum aynen.
bölümünde.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde ikinci sınıftayım.
Aha. Kitap yazmışsınız.
Evet.
Babanızla ilgili.
Evet. Ben babamı 7 sene önce kanserden kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Baş boyun kanseriydi. Çok zor bir hastalıktı ve 3 yıllık bir hastane maceramız oldu. Çok zor bir süreçti. O süreçte kanser hastalığını çok daha iyi tanıdım ve çok değişik insanlar tanıdım. Çok farklı hayat hikayeleri tanıdım. O bende bir birikim yarattı. Babamın acısını dizelerimle unuttum.
Şiirler yazdınız, bir kitap bastınız.
Şiirler yazdım. Evet, Duvarın Gözyaşlarını yazdım.
Duvarın Gözyaşları.
Ve gelirini de çalıştığımız kurumda kızı bu hastalığa yakalanarak tedavi olmuş ama bu tedavi sürecinde maddi olarak çok yıpranmış bir arkadaşımıza maddi destek olarak bağışladık.
Ve o kişi
Evet, o arkadaşımız şu anda iyi.
harika.
Bizim en büyük mutluluğumuz da bu zaten. En büyük mutluluğumuz da bu oldu zaten.
Efendim? Evet, tebrik ederim sizi. Ne kazanmaya geldiniz? Hedef ne şu anda? İlk büyük oyunlardan hangisi?
Şöyle 5-6 soruda yapabileceğimiz tarzda büyük ödüllere yöneldik.
Yöneldin.
Onun için de LED televizyon ve kostüm oyunuyla.
Neyi seçtin? Aha. Renk yakalamacı oyunu ve kostüm oyununda.
Aynen. En sona da tabii kalırsak motor oyunuyla bitirmeyi düşünüyoruz.
Peki, güzel plan. Kostüm oyunu dedin. Hanginiz aşağıda yarışacak, hanginiz yukarıda?
Ben. <laughs>
Kerem.
Sen nerede? Aşağıda mı?
Ben aşağıdayım.
Peki, o zaman seni kostümlerle görmek keyifli olacak bence. Seni aşağı alalım.
Güle güle Kerem.
Aşağı. Kapanmadan kazan başlasın.
Bol şans.
Başarılar.
Canım benim, güveniyorum. Tabii önce soruları bilmem gerekiyor. <laughs>
Evet, öyle bir detay da var. Ama güzel güzel ilerleyeceğimizden ben şimdiden eminim.
Evet, küçük bir detay ama.
İlk soruyla başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk soru geliyor. Masal sonlarındaki tekerlemeye göre onlar muratlarına erince bizim çıktığımız yer neresidir? Kameriye, taht, nirvana, kerevet.
Kerevet diyorum.
Kerevet cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Peki. Kerem, eğer cevap doğruysa 10 saniye vaktin olacak.
Evet.
Ne yapacaksın?
Alabildiğimi alacağım ya.
Alabildiğini alacaksın.
Evet.
Alabildiğine kolay gelsin o zaman.
Teşekkür ederim.
Sen bize kerevet cevabını verdin. Bakalım kerevet doğru cevap mı?
Doğru cevap. Kapanmadan kazan 10 saniyen var.
Kerem koş! Çık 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 çık! Aslan oğlum benim be!
Kerem onu mu planlamıştı?
Evet. Kerem kamp kurmayı çok sever dağ başlarında.
Kamp yapmayı çok seviyor.
Evet, evet, otomatik çadır çok işine yarayacaktır.
Bayağı bir kamp maceramız olur bizim. İşime yarayacağını düşündüm.
Peki. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Otomatik çadır çıkardı içeriden.
Süper. Onu hedeflemiştim.
Zaten biliyorsunuz değeri 199 lira. Biz de birinci soruyu geride bıraktık böylece. Evet, ikinci soru.
İkinci soru.
Gelsin bakalım.
Gelsin.
Bazı çevrelerde alay etmek için arabesk müzikle özdeşleştirilen fırında pişirilen pide hangisidir? Sandviç, dürüm, lahmacun, yengen. Ne düşünüyorsun?
İşte bundan korkuyordum.
Niye?
<laughs> Çevrelerde alay etmek için arabesk müzik ile sözleştirilen
Şıklar üzerinden git.
sandviç değil. Dürüm hiç değil. Yengem bizim zamanımızın sandviçi, öyle bir şey yoktu, deyimimiz yoktu. Ben lahmacuna kilitleneceğim sanıyorum.
Lahmacun cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Kerem, eğer cevap doğruysa içeride 20 saniye vaktin olacak.
Evet. Aynen.
Hangi oyunu başlatacaksın?
Renk yakalayıcıyla devam edeceğim.
Tamam, yani Ultra HD 3D LED TV için yarışacaksın.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu oyunda her bir ışığı kumanda eden bir buton bulunmakta. O butonlara doğru zamanda basarak ışıkları kırmızıda durdurmalısınız. Hemen ardından ödül sembolünü alıp dışarıya çıkmayı başarırsanız ödülün sahibi olacaksınız. Unutmayın, ışıklar sıralı bir şekilde kırmızı yapılmalı. Bunu başaramazsanız oyuna en baştan başlamanız gerekiyor. Sen bize lahmacun cevabını verdin. Bakalım lahmacun doğru cevap mı? Evet, doğru cevap.
Kerem!
Kapanmadan kazan 20 saniyen var Kerem.
Kerem 20 saniyen var. Israr etme. Başlat ve çık. Beşiktaş aşkına oğlum hadi. Hadi Kerem. Hadi.
Sıfırla, sıfırla.
Sıfırla. Çık. Kerem çık. Kerem çık. Çık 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 çık. Çabuk çık. Çabuk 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 çabuk. Kerem çık.
Bravo. Heyecanlandırdı seni ama.
Çık. Çıksın o.
Kaç kere çık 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 dedim ama dizüstü bilgisayara dalmayı başardı.
Çıksın. Oh.
Kerem,
Yüreğime iniyor.
annenin yüreğine iniyordu.
Oğlum ben yaşlı bir kadınım.
Abi benim de yüreğime iniyordu ya. <laughs>
İçeriden direksiyonlu kaykay çıkardı. Ve bir de dizüstü bilgisayar çıkardı.
O önemliydi. Direksiyonlu kaykay önemliydi. Evet, aferin oğlum.
Evet, ihtiyacımız vardı.
Teşekkür ediyorum. Çok çok ihtiyaç.
Kim içindi o? Kim içindi?
Vallahi birine uyar herhalde artık.
Kesinlikle uyacaktır.
<laughs>
2598 lira soru ödülü değeri.
Aferin aslan oğlum benim.
Toplam ödül değeriniz de 2797 lira oldu. Güzel. İkinci soruda 20 saniyeyi de çok iyi kullandık.
Evet. Aslında heyecanlı değilim ama ne yaşıyorum onu da bilmiyorum şu anda yani.
Evet ya, o soruyu bir gördüğün anda ilk bir korktun, halbuki şıklar üzerinden ne kadar kolay çözdün.
Hayır. O yani benim yüzümden o kaybederse diye ben anne kalbiyle çok üzüleceğim.
Ha.
Yani.
O zaman en iyisi.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin. Üçüncü soru. İyi şanslar. Üçüncü soru geliyor. Halk arasında birinin kötülüğe bağışıklığı olduğunu belirtmek için kullanılan kelime hangisidir? Şerbetli, yalışık, yüzsüz, miskin.
Şerbetli.
Düşündün, kararını verdin. Ağzından tek bu kelime çıktı. Bana sadece şerbetli cevabını kabul edelim mi kaldı.
Şerbetli, evet ederim.
Ettik. Sen bize şerbetli cevabını verdin.
Verdim.
Bakalım şerbetli doğru cevap mı? Evet doğru.
Hadi oğlum!
30 saniyen var, kapanmadan kazan.
Hadi! 30 saniye hiç de az değil, hiç de az değil. Hadi! Hadi Keremciğim.
Olmadı.
Hadi çocuğum, hadi çocuğum. Süreyi iyi kullan Kerem.
Bravo, birinci oldu.
Hadi anneciğim, hadi anneciğim. Çık Kerem. Kerem çık. Kerem çık. Çık.
Olmadı.
Hadi oğlum çık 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 çık. Çık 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 çık.
Çok güzel.
Çık.
Gamze, sen soruları cevaplarken böyle bir sakin sakin, hani böyle daha dingin oluyorsun falan.
Atlayacağım aşağı.
Ondan sonra kapının açılmasıyla beraber burada yavaş yavaş açılıyorsun.
Yavaş yavaş açılacağım. <laughs> Atlayacağım aşağı.
Bu arada Kerem de orada hediyelerden bir tanesine yönelip kapıdaki durumu görünce onu bırakıp hızla geçmesi de çok akıllıca ve hızlı bir karardı.
Evet, geçemeyeceğimi düşündüm.
Evet.
Ama renk yakalayıcıyla nedense bir uyum sağlayamadın.
Abi bir barışamadık ya.
Sadece bir kere durdurabildin. Galiba biraz daha sakin olman gerekiyor.
Evet.
İçeriden bu sefer bir şey çıkarmadı. Toplam ödül değeriniz hala 2797 lira.
Sorun yok.
Biz 40 saniye kazandıracak dördüncü soruya geçtik. Hazırsan
Hazırım.
gelsin o zaman. Muharrem ismini doğduğu aydan alan biri hangisinde doğmuştur?
Oo.
Aşure ayı, Ramazan ayı, Şaban ayı, Küçük ayı.
Aşure ayının Muharrem ayı olduğunu biliyorum. Aşure ayı diyorum.
Aşure ayı cevabını kabul edelim mi?
Evet edelim.
Peki. Kerem, eğer cevap doğruysa bu sefer 40 saniye vaktin olacak.
Evet.
Demin annen oyun değiştirelim dedi.
Aynen.
Sen ne görüştesin?
Kaptan o.
Kaptan o.
Kaptan o.
Peki o zaman hangi oyuna geçeceksiniz?
Kostüm oyununa geçeceğiz.
Kostüm oyunu. Peki kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Kapanmadan kazan. Kostüm oyununda eski dönemlere ait kıyafetleri sırasına uygun bir şekilde giymeniz gerekiyor. Kıyafetlerin ardından peruğu takıp sembol ürünü dışarıya çıkartmayı başarırsanız büyük ödülün sahibi olacaksınız. Sen bize aşure ayı cevabını verdin. Bakalım aşure ayı doğru cevap mı? Doğru cevap.
Hadi Kerem!
Kapanmadan kazan 40 saniyen var.
Hadi! Hadi oğlum! Hadi! Çabuk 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 çabuk! Çabuk çabuk çabuk! Dışarıda zaten çabuk giy giy! Bir parça daha giy, hemen dışarıya çık. Çabuk! Kerem çık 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 çık! Hemen çık! Kerem çık! Oğlum çık! Ya oğlum çıksana! Allah'ım yarabbim beni öldürecek ya! Allah öldürecek beni!
Ne?
Çıksın! Kalacak çık!
Niye çıksın? 14 saniyesi daha var.
Ben
<laughs>
Ya güzel bir kıyafet ama ya.
Allah benim
<laughs>
14 saniye.
cezamı vermesin. <gasps> Allah benim cezamı
Çok hoş oldu ya böyle.
Ya.
vermesin.
Üçte birinden fazla zamanı vardı artık. Rahatlıkla giyebilirdi. Kerem ne diyorsun?
Olacak.
<laughs> Yapılabilirdi aslında ya. En azından bir şey daha giyebilirdim yani.
Şimdi bu 5. soruya kaldı. 50 saniye.
İki jokerimiz var.
Jokerlerimizi kullanmadık.
Harika o zaman.
Seviyorum seni.
<laughs>
İçeriden bir şey çıkaramadı. Ama o ara turda çok iyi olduğu için toplam ödül değeriniz hala 2797 lira.
O bir üniversite öğrencisi. O hediye çeki onun için önemli. Ben onun için istiyorum.
Çok önemli.
Evet.
İnşallah da vereceğiz onu.
İnşallah.